Arkadaşlar bugün size hamurdan creeper nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu arada Minecraft, Minecraft, hamurdan Minecraft'ın birinci bölümü bu. Ee, yeni kanala geçtim. Şu anki yeni kanal. Neyse başlayayım. Ee, ilk önce yeşil bir hamur alıyorsunuz. Şöyle kare biçimde. Şöyle yapayım. Ee, sonra bir tane deneme videosu çektiğim için ben işte bunu da yapmıştım. Pardon. Ee, sonra e, bunu bunun üzerine böyle koyuyorsunuz. Sonra bunun üzerine böyle koyduktan sonra birinci gözü yerleştiriyorsunuz. Sonra ikinci gözü yerleştiriyorsunuz. Sonra da ağzına. Ağzına şimdi ben yapamamışım. Şöyle yapıyoruz. Düştü. Sonra şöyle yapıyoruz. Böyle yapmanız şart değil ama ben şimdi böyle yapacağım. Tamam. Ee, sonra e, şuraya aya birinci ayağını koyuyoruz. Şuraya ikinci. Pardon, bağırdım. Ee, şuraya birinci, şuraya ikinci ayağını koyuyoruz. Tabii böyle ben böyle yapmıyorum normalde ama yani böyle yapmak da bir seçenek. Yani bundan daha güzel yaptığım da vardı. Hep daha değişik bir creeper çıkıyor ben yaptığımda ortaya. Ee, sonra e, böyle gördüğünüz gibi harika bir creeper'ımız oldu. Durun. Şöyle şurasına döndürürsek yanına döndürdük. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. İşte Creeper'ımız ayağa çıkmazsa. Heh. İşte Creeper'ımız çok güzel oldu. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hamurdan Minecraft bölümünde tekrar beraber olacağız. Hoşçakalın.